Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Bu videoyu beğendiyseniz, beğenip abone olun. Aşağıdaki katıl butonuna tıklayarak daha fazla destek olabilirsiniz. Hadi hikayeye geçelim. Dün gece İstanbul'un merkezindeki bir otelde gerçekleşen büyük bir etkinlik, gazetecilerin ve fotoğrafçıların dikkatini çekti. Barış Arduç ve Gupse Özay, ilişkileriyle ilgili söylentilere yanıt vermek amacıyla birlikte göründüler. Ancak basit bir açıklama olması beklenen bu açıklama, herkesin konuştuğu dramatik bir ifşaya dönüştü. Basın toplantısında, her iki oyuncu da ilk başta uyumlu ve sakin görünüyordu. Amaçları, spekülasyonlara son vermek ve ayrılıkları hakkında net bir mesaj vermekti. Ancak konuşma, hayranları ve medyayı sarsan beklenmedik kişisel ayrıntıları kısa sürede ortaya çıkardı. Bari, Gupse'tan ayrılığı hakkında açıkça konuştu ve aylarca düşündükten sonra duygusal farklılıklarının birlikte kalmayı imkansız hale getirdiğini fark ettiklerini açıkladı. Ancak asıl şok, Bari'nin başka birine karşı hisler beslediğini itiraf etmesiyle geldi. Son projelerdeki meslektaşı Elçin Sangu'nun adı geçtiği anda oda flaşlar, sorular ve spekülasyonlarla doldu. Şimdiye kadar söylentilerden dikkatlice uzak duran Elçin, sessiz kalmayı tercih etti. Tek yorumu, sabırlı olmayı ve kalbinin sesini dinlemeyi ima ederek, kamuoyunun gerçek hisleri hakkında tahminlerde bulunmasına yol açtı. Diğer yandan Gup, durumu sakin ve onurlu bir şekilde ele aldı. Saygılı bir şekilde ilerlemekten, ilişkisindeki değişimi burukluk duymadan kabul etmekten ve karşılıklı saygıyı korumaktan bahsetti. Gözlemciler, bir ayrılığın skandalla veya kamuoyunda bir çatışmayla sonuçlanmak zorunda olmadığını gösteren güçlü ve olgun tavrını fark ettiler. Sosyal medya anında çalkalandı. Hayranlar Barış'ın dürüstlüğünü ve Gup'un soğukkanlılığını överken, diğerleri özel duygularının kamuoyuna ifşa edilmesini eleştirdi. Elçin'in Instagram paylaşımları. İnsanlar duruşunu yorumlamaya çalışırken, hem destek hem de eleştiri toplayarak odak.